Bizler sizlerden ilham alıyoruz, sizlerden güç alıyoruz. Sizlerin enerjisiyle gerçekten hem görevimize motive oluyoruz hem de ufkumuzu, hedeflerimizi belirliyoruz. Hamdolsun yaptığımız tüm projelerde siz kıymetli gençlerin imzası var. Zeynep Kumcuoğlu'nun doğum günüymüş. Zeynep buraya gelebilir mi? Zeynep. Tebrik ediyorum.
Otobüsle beraber okula gelen öğrenciler olarak özellikle okul saatlerinde sefer sayılarının az olması nedeniyle sıkıntı çekiyoruz.
Ben sizleri yollarda görünce, otostop çeken okul öğrencilerini görünce gerçekten üzülüyorum. Bizler göreve geldiğimiz günden bu zamana kadar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ve İETT'ye binlerce dilekçe yazdık. 20 aylık süreçte inanın böyle bir kademe yol alamadılar. Biliyorsunuz elektrikli otobüslerimiz ücretsiz servisler yapıyorlar. Yakın bir zamanda bir 10 tane daha gelecek. İnşallah bir nebze de olsa sıkıntıyı çözmüş olacağız.
Bugüne kadar yaptığınız çalışmalarda gerek ulaşım olsun, gerek bizim kütüphane ihtiyaçlarımız, eğitim ihtiyaçlarımız olsun, tüm ihtiyaçlarımızı karşıladınız. Bunlar için ayrıca teşekkür ediyorum. Bir de bizim bir isteğimiz var Sayın Başkanım. Eşit ağırlık gruplarımız bu sene içinde üniversite gezilerine gitti fakat biz üniversite gezilerine daha henüz gitmedik.
Organize eden müdürümüz şeyin notunu al. Tamam, diğer sınıfları, şubeleri de hangi okulları istiyorlarsa üniversite gezilerinde onlara da gereğini yapın.
İltifat marifete tabidir ve gerçekten göreve geldiğinizden beri sağladığınız hizmetlerden çok faydalanıyorum. Yeni Medya Akademi için çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü geçen sene de bu okulumuza geldiğinizde ne kadar spiker olmak istediğimden size bahsetmiştim. Yeni Medya Akademi bunun için çok iyi bir imkan oldu. Bunun için teşekkür etmek istiyorum.